Sevgili 8. sınıflar, Eğitim Kurdu'ma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematik ders kitabımız sayfa 93 ve 94'te bulunan alıştırmaları birlikte çözeceğiz. Haydi bakalım derse başlayalım. Alıştırmalara geçtiğimiz zaman birinci etkinlikte ondalık gösterimlerini yazmamızı istiyor. Burayı 81 bölü 100 olarak yazıyoruz. Kökümüzü de şu şekilde çiziyoruz. 81 dışarı 9 olarak çıkar. 100 de 10 olarak çıkar. 9 bölü 10. Bunun ondalık gösterimleri ne oluyor? 0 tam 10'da 9 oluyor. Devam ediyorum. 144 bölü 100 yazıyorum. Karekökümü şu şekilde çekiyorum. 144 dışarı 12 olarak çıkıyor. 100 de dışarı 10 olarak çıkıyor. 12 10'a böldüğümüzde 1 tam 10'da 2 olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz. C'ye baktığımızda 289 bölü 10.000 yazıyoruz. Kökümüzü çekiyoruz. Çektikten sonra 289 dışarıya 17 olarak çıkar. 10.000 dışarıya hepiniz biliyorsunuz 100 olarak çıkar. Bu da 0 tam %17 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Burası 196 bölü yine aynı şekilde 10.000'dir. Çünkü 10.000'de 196. Karekökümü çekerim. 196 dışarıya 14 olarak çıkar. 10.000 dışarıya 100 olarak çıkar. O da 0 tam %14 olarak cevabımı bulmuş olurum. 2'ye geçelim. 2'ye geçtiğimiz zaman şunu söyleyebilirim. 16 aslında nedir? 16 bölü 100'dür. Dışarı ne olarak çıkacak? 4 bölü 10 olarak çıkacak. Tamam mıdır? 36 nedir? Bunu da ondalık sayıya çevirdiğimizde 0 tam 10'da 4 olarak çıkıyor. 36 nedir? 36 bölü 100'dür. Dışarıya 6 bölü 10 olarak çıkar. Ondalık sayı olarak 0 tam 10'da 6 olarak yazabiliriz. 25 bölü 100'dür aslı. Dışarıya ne olarak çıkacak bu? 5 bölü 10 olarak çıkacak. Ondalık gösterimde 0 tam 10'da 5 olacak. 225 bölü 100'dür aslı. Dışarıya 15 bölü 10 olarak çıkacak. Ondalık gösterimde 1,5'tur. Şimdi yan tarafta ben devam ediyorum. 5 çarpı ne yazacağım? 0 tam 10'da 4 artı 15 çarpı 0 tam 10'da 6 bölü çizgimi çekiyorum. 8 çarpı 0 tam 10'da 5 artı 2 çarpı 1 tam 10'da 5 olarak ne yaptım? Yazmış oldum. Şöyle yapalım. 5 ile 0 tam 10'da 4'ü çarptığım zaman 2 bulurum. 15 ile 0 tam 10'da 6 çarptığım zaman 9 bulurum. 8 ile yarımı çarptığım zaman zaten 4 bulurum. 2 tane 1,5 da zaten ne yapar? 3 yapar. Bunları topladığım zaman 2 artı 9 bölü 4 artı 3 eşittir 11 bölü 7 olarak cevabımıza ulaşmış oluruz. Evet, alanı 0 tam 10.000'de 144 metrekare olan karenin bir kenarının uzunluğunun alanı 0 tam 81 desimetre kare olan bir karenin uzunluğundan kaç santimetre kare uzun olduğunu bulunuz. Burada ben şunu yapacağım şimdi. Alanımızı şu şekilde çiziyorum. Karemin birisi bu. Diğer karemi de şuraya çizeyim.
Diğer karemizi de buraya çizdik. Buranın alanı 144 bölü 10.000'miş. Bunu yazdık. Diğer karemin alanı ise 81 bölü 100'müş. Alan bulurken iki kenarımız bütün kare olduğu için kenarlarımız aynıdır. Bunun kenarı burası B ise diğer kenarı da B'dir. Alan bulurken şunu yapıyorduk. A çarpı A eşittir 144 bölü 10.000 olduğunu ben buradan anlamış oluyorum. A çarpı A'nın ben A kare olduğunu biliyorum. 144 bölü 10.000'imi yazıyorum buraya. Devam ediyorum. B çarpı B'nin B kare olduğunu biliyorum. O da niye eşitmiş? 81 bölü 100 eşitmiş. B kare eşittir 81 bölü 100'ü buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ne yapmam gerekir? Kareden kurtulmak için her tarafı karekökü almam gerekir. Kare karekökü götürür. 144 dışarı ne olarak çıkar? 12 bölü 100 olarak çıkar. 12 bölü 100 metreymiş yazdım. Kareden kurtarmak için her iki tarafı karekök alırım. 2 karekökü götürür. 9 bölü 10 olarak çıkar. B buradan 9 bölü 10 olarak çıkmış olur. Şimdi biz 12 bölü 100'ü nasıl ifade edebiliriz? Biraz önce bakın bize ondalık gösterimleri falan göstermesinin sebeplerinden birisi de buydu. Soruyu ben şuradan devam ettiriyorum. Biraz karıştı ama. Ben 12 bölü 100'ü nasıl gösterebilirim? 0 tam %12 metre olarak gösterebilirim. Diğerini de nasıl gösterebilirim? 0 tam 10'da 9 desimetre olarak gösterebilirim. Bizden ne istiyor? Santimetre olarak. Metreden santimetreye inerken kaç adım iniyordum? 2 adım iniyordum. Yani kaçla çarpıyordum? 100 ile çarpıyordum. 0 tam 10'da 2'yi ben 100 ile çarptığım zaman cevabımı 12 olarak bulurum. Desimetreden santimetreye inerken neyle çarpıyordum? 10 ile çarpıyordum. 0 tam 10'da 9 ile ben 10 ile çarptığım zaman cevabımı 9 olarak bulurum. 12'den 9'u çıkardığım zaman cevabımı 3 olarak bulmuş olacağım. Tamam mıdır? Evet, biraz işlem karmaşası oldu ama anlayacağınızı düşünüyorum. 4'e geçelim. Şimdi 4'e geçtiğimiz zaman işlemin sonucunu bulun diyor. Şimdi ben burada şunu biliyorum. 4'ün 2 çarpı 2 olduğunu, 10 üssü eksi 2'nin ise 10 üssü eksi 2 çarpı 10 üssü eksi 2 olduğunu biliyorum. Çünkü nedir? Tabanlarım aynısı, üstlerimi topluyordum. Artı 16'nın 4 çarpı 4 olduğunu, 10 üssü eksi 2'nin ise 10 üssü eksi 1 çarpı 10 üssü eksi 1 olduğunu biliyordum. Temel kuralımız neydi? Tabanlar aynıysa üstleri topluyordum. 10'u ortak taban alıyorum. Eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 oluyor. Ortak tabanım 10. Eksi 2 eksi 2 daha eksi 4 oluyor. Şimdi 2'lerden birisi dışarı 2 olarak çıktı. 10 eksi 2'lerden birisi dışarı çıktı. Artı 4'lerden birisi dışarı çıktı. 10 eksi eksi 1'lerden birisi dışarıya çıktı. Diyorum 2 çarpı 10 üssü eksi 2 2 bölü 100 demekti. Artı 4 bölü 10 demektir. Evet, paydamın her iki tarafında 100'e genişlettiğim zaman 1 kere 2 2 artı 4 kere 10 40 bölü 100. Buradan 42 bölü 100 olarak bulurum. Ondalık sayıya çevirdiğim zaman 0 tam %42 olarak cevabıma ulaşmış olurum. Evet, 5. soruya geçtiğimiz zaman doğru olanların başına D, yanlış olanların başına ise Y'yi ne diyor? Yapıştırın diyor. Şimdi bakalım. Her tam sayı bir rasyonel sayı mıdır? Tabii ki de rasyonel sayıdır. Her rasyonel sayı bir tam sayı mıdır? Her rasyonel sayı bir tam sayı olamaz. Çünkü 2 bölü 3 bir tam sayı değildir mesela. Gerçek sayılar rasyonel ve tam sayılar kümesinin birleşimidir. Hayır, gerçek sayılar rasyonel ve irrasyonel sayıların birleşimidir. Buna da yanlış diyoruz. Bir doğal sayının karesi irrasyonel sayı olabilir. Bir doğal sayının karesi irrasyonel sayı kesinlikle olamaz. Çünkü devam edemez. Çünkü irrasyonel olabilmesi için virgülden sonra sonsuza kadar devam edebilmesi gerekiyordu. Doğal sayılarda virgül olmayacağından dolayı irrasyonel olamaz. Rasyonel sayı kümesi ile irrasyonel sayı kümesinin ortak elemanı yoktur. Tabii ki de ortak elemanları yoktur. İkisi de birbirlerinden ayrılıyorlar zaten. Evet, 6. soruya baktığımız zaman şunu görelim. Eşit olabilmesi için değişkenlerin yerine yazılabilecek en küçük pozitif tam sayıları ne yapınız diyor? Yazınız diyor. Şimdi burada buranın 9 olabilmesi için 1 lazım. O zaman ne olur? Kök 9 dışarı ne olarak çıkar? Kök 9 dışarı 3 olarak çıkar. Rasyonel bir doğal sayı olabildi mi? Olabildi. Bir doğal sayı eşit olabildi. Buradan 24'ten neyi çıkarmam gerekir? 24'ten 8 çıkarırsam 16 olur. Kök 16'da niye eşit olur? 4'e eşit olur. Burada 8'le neyi çarpmam gerekir? 8 ile 2'yi çarparsam 16 olur. O da dışarıya yine aynı şekilde 4 olarak çıkar. 12'yi burada kaça bölmem gerekir diyor. 3'e bölersem kök 12 bölü 3'te ne olur? Eşittir kök 4 olur. O da dışarıya 2 olarak çıkar. Şimdi 7. soruya geldiğimiz zaman rasyonel sayı kümesinin elemanı olabilmesi için A değişkenlerinin yerine yazılabilecek pozitif tam sayıları yazınız diyor. Şimdi baktığımız zaman 24'ün yerine ben 1 yazarsam 25 olur. 5 olarak çıkar. Ama buraya 13'ten 1 çıkardığım zaman 12 olur. Bu da ne olur? Dışarıya çıkamaz. O zaman bir doğal sayı olamayacak. O zaman bir rasyonel sayı olamayacağından dolayı ben bunu yazmıyorum. Şimdi 24'e ben ne eklemem gerekiyor? En yakın tam karemiz 36 var. 12 eklersem kök 36 olur. 13'ten 12 çıkarırsam kök 1 olur. 36 6 olarak 1 de 1 olarak zaten çıkar. İkisi de ne olmuş olur? Rasyonel sayı olmuş olur. O zaman A yerine ben ne yazabilirim? 12 yazabilirim. 8. soruya baktığımız zaman buna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. Yandaki kare zemine çizilmiş şeklin alanı 3 tam %4 santimetre karedir diyor. Şimdi bakalım. Görmüş olduğumuz gibi burada kaç tane bizim birim karemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane birim karemiz var. O zaman yapmamız gereken şey nedir? 3 tam 0 tam 10'da 4'ü 19'a böleceğim ki bir tane birim karenin alanını bulmuş olacağım. Bunu da şu şekilde yapabiliriz.
Burası aslında 304 bölü 19 çarpı 100 olarak bunu yazabilir miyim? Yazabilirim. Evet, 19 19'a böl 1. 304 19'a böl 16. Buradan ben ne bulurum o zaman? 16 bölü 100 olarak bir tane birim kareyi bulmuş olurum. O da 0 tam %16 olur. Demek ki bir tanesinin alanı 0 tam %16'ymış. Bunlar birleştiği zaman 3 tam %4 olarak buluyor. Şimdi devam ediyorum. Biz neyi biliyorduk? A çarpı A'nın bir tanesinin alanı olabileceğini biliyorduk. Yani A çarpı A bize neyi verecek? 0 tam onda 6. 0 tam onda 6 yazmayalım. 16 bölü 100 yazalım. Eşittir diyelim. A kare, o zaman A ile A'nın çarpımı A karedir. Niye eşitmiş? 16 bölü 100'e eşitmiş. Her iki tarafında karesini aldığım zaman kareler ne yapar? Birbirlerini götürür. O zaman biz ne buluruz? A eşittir 4 bölü 10 olarak buluruz. Demek ki bir tane kenarımız 0 tam onda 4 santimetreymiş. O zaman bizim bu çizgilerden kaç tane var? Onları saymamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane benim neyim varmış elimde? 20 tane 0 tam onda 4'lük benim neyim varmış? Uzunluğum varmış. Bunları çarptığım zaman ben buradan ne bulurum? 8 santimetre olarak cevabıma ulaşmış olurum. Evet, 9. soruya geçtiğimiz zaman burada A pozitif bir tam sayı olduğunu söylüyor. Kök 12 ifadesiyle bu A kök A ifadesinin çarpımının rasyonel sayı eşit ve A 3 ile kök A 3 ile 7 arasındaymış. Buna göre bu eşitliği sağlayan A tam sayı değerleri nedir diyor. Burada şunu yapmamız gerekiyor öncelikle. 3'ün karesini al 9. A'nın karesini aldığın zaman A olarak çıkar. 7'nin karesini al 49. Demek ki A 9 ile 49'un arasında olması gerekiyormuş. Buna baktığımız zaman ben kök 12 ne olarak çıkartırım? 4 çarpı 3'ten bunu biliyorsunuz artık 2 kök 3 olarak çıkartırım. Ben bu kök 3 ile niye çarpmam gerekiyormuş demek ki? Kök A'yı çarpmam gerekiyormuş. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. 2 3 çarpı A olarak ifade edebiliriz. Bu A'nın dışarıya çıkabilmesi için öncelikle ne ile çarpılması gerekir? 3 ile çarpılması gerekir ki 3 kere 3 9 dışarı çıkabilsin. Çünkü 3 çarpı 3 nedir? 9'dur. Kök 9 da dışarıya çıkabilir. Devam ediyorum. 3 çarpı ne olması gerekir? 9'dan sonra gelen tam karemiz nedir bizim? 9, 16, 25 olamaz. 36'dır. O zaman 12 olabilir. 3 kere 12 nedir? 36'dır. Kök 36 da dışarıya 30 çıkabilir. Devam ediyoruz. Başka 36, 49 olamaz zaten. Tam kare olmuyor. 64 olamaz. 81 olabilir. 3 çarpı 27 olabilir. O da ne olur? Kök 81 olur. Kök 81 de dışarıya çıkar. Bunları da kök içerisine alalım böyle. Devam edelim. 3 çarpı ne olabilir? 81'den sonra gelen tam karemiz nedir bizim? 100'dür. 100 olamaz zaten. Devam ettiğimiz zaman 100, 120, 100, 121, 121 olabilmesi için 121 3'e bölünmez. 144 olur. 144 olabilmesi için de 3 ile 48'i çarpmam gerekir ki 144 olsun. 144 de dışarıya 12 olarak çıkabilir. Şimdi buraya baktığımız zaman A'nın alabileceği değerlerin biz ne olarak görüyoruz? 3 alabiliyor, 12 alabiliyor, 27 alabiliyor, 48 alabiliyor. Ama A ne olması gerekir? 9 ile 49 arasında olacağından dolayı 3'ü kesinlikle alamıyor. 48'de duruyoruz. O zaman alabileceği değerlerin toplamı dediği zaman 12'yi, 27'yi ve 48'i topladığımız zaman biz 87 cevabını ne olmuş oluyoruz? Yapmış oluyoruz, bulmuş oluyoruz. Evet, dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki dersimiz veri analizi olacak. Bununla alakalı hem konu anlatımımızda aynı şekilde hem de alıştırmaları ve etkinlikleri yapacağız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Biraz yorgundum, onu fark ediyorum. Ama çekmem gerekiyordu bu dersi. Çekmiş olduk. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.